Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Bibi oynuyoruz. Güzel bir şekilde Bibi oynayacağız arkadaşlar. Efsane bir şekilde oynarsak efsane olur arkadaşlar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Serice alırsak çok iyi olur arkadaşlar. Devam edelim. Öldüreceğiz arkadaşlar. Serice alalım. Hemen şöyle vuralım. Vurduk mu? Vurduk, hemen sakızımızı atamadık. Ah be. Çok feci vurdu ama. Vuramasaydık. Vursaydık çok iyiydi arkadaşlar. Harbiden çok iyiydi. Devam edelim arkadaşlar. Savaşçı izliyor, izleniyor diyor. Savaşçı izleyin diyor. Savaşıyormuş. Ben niye bana istek attın? Yanlışlıkla savaş topu girdim. Hayır, savaş topu girdim. Olmaz ama ya. Bir savaş topu oynayalım arkadaşlar bir elde. Ne yapalım? Devam edelim arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Hemen başlayalım. Hemen öyle. Hadi uzaklaştırdık. Hadi vurduk mu vurduk. Vurduk. Ah be, topumuz orada arkadaşlar. Bir tane gol atsaydım çok iyiydi ama. Alacağız arkadaşlar. Alırsak çok iyi. Alacağız. Çok feci vuruyorlar ama alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Sakızımızı öldürelim. Öldürdük. Pas at. Pasa pas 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 pas. Pas atsana. Sen nasıl, ne yapıyorsun ya? Adama bak, pas atmıyor, oraya atıyor. Devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle pasımızı atıyoruz. Win'imizi alıyoruz. Efsane bir win. Win'imizi aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra ekstra can daha basalım. Hemen şöyle yapalım. Ekstra daha can bastık arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hemen atıyoruz ikinci golümüzü de. Uy. İkinci golü de attık arkadaşlar. Hemen çok iyiydi. İyi gol attık. Sağ, sol. Bu takipçilerim için, şu aboneler için hadi güzel bir şey at. Hadi be. Aynı şeyi veriyor arkadaşlar. Çok feci vuruyor ama alırsak da çok iyi olur arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca toplayacağız puanlarımızı, toplayalım. Topladıktan sonra da hemen şöyle yapalım. Başlayalım arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşmaya giriyorum. Hızlıca kupamızı kasmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hızlıca devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasacağız arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar ölmeden. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar hızlıca. Ölmeyeceğiz de. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hızlıca ölmeyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Haydi. Haydi bakalım. Ölmememiz lazım kardeşim. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapalım.
Hemen şöyle, hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Çok feci ölmememiz lazım. Harbiden öyle arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Hızlıca devam edelim kardeşlerim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Serice. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Almamız lazım. Aldık mı aldık. Aldıktan sonra hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Çok feci oynuyorlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hayır be. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Serice alacağız. Aldıktan sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Ölmeden devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de kardeşim. Kupamızı da kasacağız. Kupa kupa kasacağız kardeşlerim. Hem de Bibi ile kupa kasacağız. Arkadaşlar Bibi ile kupa kasacağız. Hemen devam edelim kardeşlerim. Hızlıca alıyor muyuz? Alıyoruz. Aldıktan sonra da ölmeyeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hayır be. Çok feci vuruyorlar arkadaşlar. Alırsak çok iyi. Alacağız duruyor arkadaşlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Ölmeden devam edelim kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Alacağız da. Ölmeyeceğiz de serice. Oynayalım arkadaşlar. Ölmeyelim de serice. Devam edelim arkadaşlar. Ölmeyeceğiz hemen. Hızlıca kupamızı kasmaya devam edelim. Ölmeyelim arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Sen gel buraya bakayım. Gel buraya. Kaçalım. Hayır ya, bu karakter olmaz. Çöp bu karakter. Eksi. Bibi seni sevmedim. Devam edelim kardeşlerim. Serice devam edeceğiz. Ne yapalım biliyor musunuz? Bugün şey oynayalım. Mortis oynayalım. Hayır. Mortis oynayacağız kardeşlerim. Serice Mortis akar gider. Abicim istek atıyorsun, bari oyna. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Serice ölmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, alacağız. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Ölmeyelim arkadaşlar. Serice ölmeyeceğiz. Devam ediyoruz. Hemen şöyle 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 alalım arkadaşlar. Şöyle alalım. Aldıktan sonra şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hayır hayır, çok feci. Vur vur. Zengin adam vurdu. Helal olsun. Adam iyi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi de alacağız arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de. Rakipleri de alırsak çok iyi. Aldıktan sonra devam edelim.
Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Serice devam edeceğiz. Oy, çok iyi oynadık arkadaşlar. Devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz kardeşlerim? Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Serice ölmeyeceğiz de. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ölmeyelim de. Ölmedikten sonra da şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ölmeyelim de. Harbiden çok feci. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle aldık mı aldık. Aldıktan sonra ölmeyelim arkadaşlar. Serice. Hemen şöyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Hop, ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hemen devam edelim. Şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aldık mı aldık. Aldıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Serice serice. Serice devam edelim arkadaşlar. Hop, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız. Devam edelim. Hemen ölmeyelim kardeşlerim. Haydi bakalım. Aldık mı aldık. Kestik. Kestikten sonra ultimizi de basıyoruz. Hadi bakalım. İndireceğiz o rakipleri. İndirirsek çok iyi olur arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Rakipleri indirirsek de çok iyi olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım, indirirsen çok iyi olur. Hadi vur onu. Helal. Aldık mı aldık. Bir yükümüzü daha aldık. Tamam. 7200 canımız var. Hemen aksesuarımızı basacağız. Hemen şöyle yapalım. Ultimizi basamadık. Çok feci vurdun. Helal olsun. O arkadaşı da alırsan çok iyi olur arkadaşlar. Alacağız gibi duruyor. Rakibi indirirsek çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. İndireceğimizi düşünüyorum. 19 şeyi var zaten. Yükü var o arkadaşın. Nerede o? Hop, yok. Şurada mı acaba? Burada da yok. Nereye gitti? Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye? 21 yükü var arkadaşlar. Alırsın. Zaten 2 yükü var. İndirirsin onu ya. Helal. Helal olsun kardeşim. Harbiden iyi oynadık. Bayağı da iyiydi arkadaşlar. Hemen 200 şeyimizi de alıyoruz. Puanımızı da hop. Aldık mı aldık. Bir star hediyesi daha. Sağ, sol sizin için destansı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşim. Abone olursanız çok sevinirim. Like'ınızı, yorumunuzu yapmayı unutmayın. Sizin için hadi bir kostüm ver hadi. Hadi be, 200 altın verdi. Aga be. Ama iyi oynadık. Bayağı da güzel oldu arkadaşlar. Beni eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, beni eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. ID'm burada yazıyor arkadaşlar. Şurada ID'm yazıyor. Beni eklemeyi unutmayın kardeşlerim. Eklerseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar 1000 altın gelsin arkadaşlar, tamam mı? Yeni kulüp açacağım, haberiniz olsun, şu an değil de 1000 altın az kaldı. Yeni kulüp açarız. Güzel bir kulüp açacağım. Haberiniz olsun. Adını da yapacağım. Hemen devam edelim şimdi arkadaşlar. Dükkana bakıyoruz. Özel tekliflere bakıyorum. Biraz pahalı, alınmaz. Ama feci arkadaşlar. Desteğinize, abonenize unutmayın kardeşlerim. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz gençler. Görüşürüz. Bay bay.